Doktor Ali Konan. Buyurun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi bu sunum sırasında lazer pointer'la bir şeyler göstermem lazım. 4 tane ekran var. O yüzden şu ekran üstündeki şeydeki bilgisayardaki işaretçiyi kullanacağım. Şimdi serom oluşumu komplikasyon diye sınıflandırılıyor ama hani seroma oluşmadan, yani herhangi bir drenaj olmadan olan bir meme ameliyatı yok. Mastektomi yok en azından. Bunun için oluştuğu arttıran ve azaltan faktörler çok araştırılmış. Seroma, hani meme kanseri komplikasyonu ile ilgili en fazla yayına sahip olan konu. Level 1 kanıt hiç yok. Ama daha düşük kanıt düzeylerinde seromayı arttıran faktörler var. Bunlar işte obezite, radikal mastektomi yapılması, hipertansiyon, bazı dren tipleri, çok delikli dren olması, hiç dren konulmaması, uzun ameliyat süresi ve elektrokoter kullanımı, bunların arttırıldığı söyleniyor. Oktreotid kullanımı, hani biz kullanmıyoruz ama hani oktreotidle ilgili yayınlar var. Ameliyat sonrası oktreotid kullanımı, negatif basınçlı drenler, yeni enerji cihazlarıyla yapılan ultrasonik disektör ya da bipolar mühürleme cihazlarıyla yapılan cerrahi diseksiyonlar, bunlar azaltıyor drenajı. Kol hareketi gene çok araştırılmış. Erken dönemde çok kol hareketi yapmak, çok omuz hareketi yapmanın da genel olarak arttırdığı söyleniyor. Bunun dışında ortada bir kolon var. Bunlar hep şehir efsanesi gibi eskiden beri söylenir. Bunların herhangi bir etkisi gösterilmemiş. Bunun hani yakın zamana kadar çok kullandığımız bası giysisi ya da işte bandajlarla, elastik bandajlarla pansuman, bunu da azalttığı gösterilmemiş. Cerrahi teknik olarak bahsettiğim gibi keskin diseksiyonun koterle yapılan diseksiyondan daha az drenaja yol açtığı eskiden beri bilinen bir şeydi. Yeni çıkan yayınlarda, şu kısımda görünüyor onlar, yeni çıkan yayınlarda yeni enerji cihazlarıyla yapılan diseksiyonların gene drenajı azalttığı söyleniyor. Ölü boşluk kapama ya da flap fiksasyon teknikleri var. Bununla ilgili çok çalışma var. Bunların bir kısmında Bir yarar gösterilememiş. Bunun nedeni hani standart bir yöntem yok. Hani kim kaç dikişle flebi fikse ediyor, nereyi ediyor, alt fleb mi ediyor, üst fleb mi ediyor? Bunlarla ilgili herhangi bir standart yok. Bir tek şurada bir buttress sütür denilen, bu çok iddialı bir yayın 2002 yılında aksilla cildini pectoralis, özür dilerim, serratus anterior'e fikse eden ve aksildeki boşluğu oblitere eden bir yayın azalttığını iddia ediyor. Doku yapıştırıcılarının herhangi bir etkisi olmadığı artık kabul ediliyor. Herhangi bir meta-analizde doku yapıştırıcılarının seromayı azalttığı gösterilmemiş. Bir tek bu çalışmalarda şu birinci çalışmada bir fark görülüyor. O çalışmada da hastaların yarısında tetrasiklin kullanmışlar. Tetrasiklin eskiden biz de kullanıyorduk. Ama o kullandığımız tetrasiklin üzerinde sadece atlar için kullanılır yazıyordu. Hani Türkiye'de kullanabilecek bir tetrasiklin de yok. Onu da bırakmış durumdayız. Ama hala böyle drenajı uzun süren hastalarda aklımızın bir köşesinde kalıyor. Diren konulup konulmaması bir başka tartışma konusu. Diren koymazsanız hastalar daha çok hastaneye gelmek zorunda kalıyorlar ve daha sık aspirasyon gerektiriyor. Bizim işte hepimizin malumudur. Diren böyle 25-30 cc'nin altına düşünce anca çekeriz. Direnler biraz daha erken çekilebilir. İlk 72 saatte mesela toplam 250 cc'den az getiriyorsa direnler, o zaman direnler çekilebilir. Drenaj da çok fazla olmaz. Tahmin edeceğiniz üzere bu konuşmanın esas konusu lenfödem. Meme ameliyatlarının en önemli komplikasyonu, insanların en çok şikayet ettiği komplikasyon. Bunun için gene çok çalışma var, yeni tetkikler var, onlardan bahsedeceğim. Burada ilk önce dikkat edilmesi gereken şey aksiller diseksiyon endikasyonu. Özellikle bu Z0011 çalışmasından sonra aksiller diseksiyon endikasyonu ciddi şekilde değişti. Hani eskiden herkes aksiller diseksiyonu yapardık. Şimdi senden lenf nodu pozitif çıkanlara yapıyoruz. İşte Z11 çalışmasından sonra 1-2 lenf nodu pozitif çıkarsa onlara da yapmayalım denmeye başladı. Henüz tam kullanıma girmiş bir şey yok. Guideline'lar konuyla ilgili çelişkili. Ama ve lakin zaman içerisinde aksiller diseksiyonu iyicene azalacak.
Lenfödem oranları aksiler diseksiyonu sonrasında %7 ile 77 arasında değişiyor yayınlarda. Şimdi bu kadar çok bir fark olunca tabii insanın aklına gelen şey tanımın düzgün olmadığı. Bunlar lenfödem çalışmaları ve burada gördüğünüz çalışmaların çok azında aynı teknik kullanılmış. Hani hastaya soru formu verenler var. Hastaya işte çevre ölçümü yapanlar var. İşte çevreyi bilek alan var. Epikondil 2 santim üstü alan var. İşte 2 santimse lenfödem diyen var. 3 santimse lenfödem diyen var. Bunlara göre çok tanımlar değişiyor. Genel olarak kabul edilen işte mastektomi yapmak, aksiler diseksiyon yapmak, üzerine bir de radyoterapi vermek, aksiler lenf nodlarının pozitif olması ve obezite lenfödem için risk faktörü. Şimdi bu çalışmalarda lenfödem çalışmalarındaki oranın bu kadar farklı olmasının ikinci bir nedeni de lenfödemin tanımı. Şimdi buradaki evrelerde bakacağınız birinci evrede lenfödemde hiç klinik bulgu yok, sadece hastanın orada bir şişkinlik şikayeti var. Eğer hastaya bu noktada lenfödem tanısı koyup ona uygun tedavi etmeye başlarsanız, ki tedavisi de çok zor değil, hani ya masajlar önereceksiniz, bir de üzerine eldiven vereceksiniz. Hastalar çok rahat tedavi edilebiliyor. İkinci evrede işte üzerine basmakla iz bırakan ödemler oluyor. Elevasyonla ödemde tam düzelme oluyor. Evre 3'te cilt elastikiyetini kaybediyor. Ödem elevasyonla kaybolmuyor. Evre 4'te iyicene hipertrofik deri değişiklikleri görülüyor. Evre 5'te zaten lenfanjiyosarkoma doğru ilerliyor. Bir miktar anatomiden bahsetmek istiyorum. Şimdi üst ekstremitenin lenfatik damarlarının çoğu tek bir lenf noduna dökülür. Posteriordaki bazı damarlar sentinel lenf nodunu geçerek daha küçük lenf nodlarına dökülür. Bakınız şurada işaret takip edilebiliyor değil mi? Bunlar kadavradaki lenfanjiyografi çalışmaları ve bu lenfatikler buradan geldikten sonra şurada gördüğünüz tek bir lenf noduna dökülüyorlar. Bu anatomiden, lenfatik anatomiden biraz bahsedeceğim. Sonra reverse mapping'in mantığına geleceğim. O yüzden burada birazcık vakit geçireceğim. Bu aynı çalışmanın şematik hali. Üst ekstremitesinin derisi tamamen çıkartılmış. Bakın burası baş parmak, burası da baş parmak. Burası anterior, burası posterior. Anteriordan gelenler hemen daima bir lenf nodu, tek bir lenf noduna gidiyorlar. Bir sentinel lenf nodu var. Posteriordan gelenler ise 2-3 lenf noduna ayrı ayrı dağılıyorlar.
Bunlar tabii üst ekstremite lenf noduna giderken kolektörlere geçiyor. 2-4 tane kolektör var. Buradaki tanımlamaları açıklamak gerekirse şu yukarıda gördüğünüz kraniyal kolektör, şu aşağıda gördüğünüz mavi boyalı bunlar, kodal kolektör. Bu N denen ikinci interkostal sinir. Onunla ilgili de bir slaytım var, daha sonra gelecek. Bu LN denilen üst ekstremitenin sentinel lenf nodu. Bu SN denilen memenin sentinel lenf nodu. Ne kadar yakın olduklarına bakınız. TD denilen torakodorsal sinir. AV de şurada aksiller ven. Üst ekstremite ve memenin sentinel lenf nodu. Bu çalışmanın ortaya çıkan sonuç bu. Bu da kadavra çalışması. Üst ekstremite ve memenin sentinel lenf nodları olguların %24'ünde birbiriyle bağlantılı. Klinik çalışmalarda bu biraz daha az. Bakın bunlar da lenfosintigrafi çalışmaları. Toplam 9 olgu. İlk 5 olguda tek bir lenf noduna gidiyor. İlk 5 değil. 5 olguda tek bir lenf noduna gidiyor. 4 olguda ise aksilanın üst kısmına giden ayrı bir kraniyal kolektör mevcut. Şuradan şu incecik şey, bu görünüyor mu oradan? Evet, görünüyor. Şuradan incecik bir kraniyal kolektör gidiyor. Kalanlarsa aksilanın lateralindeki bir lenf noduna gidiyorlar. Şimdi aksiller reverse mapping'e falan gelmeden önce bizim cerrahi olarak standart aksiller diseksiyonda dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlardan birincisi, bu şeyde de yazar. Higginson'ın orijinal kitabında da yazar. Aksiller venin üstüne çıkmanın onkolojik açıdan çok bir yararı yoktur. Ve burası hem ağrı hem de lenfödem komplikasyonunu arttırır. Bunun nedeni koldan gelen superior kolektörlerin aksiller venin üstünden gitmesi. Aksiller venin tam skeletize edilmesi önerilmiyor. Çünkü aksiller venin yakınlarında şurada gördüğünüz incecik bir lenfatik kolektör de geçiyor. Aksiller venin birkaç milim altında kalmak diseksiyonu yaparken lenfödemden koruyabiliyor hastaları. Bizim cerrahi tekniğimizde, cerrahi eğitimimizde hep bize söylenen bir şey vardır. Şu torakodorsal trunkustan çıkan, proksimalinden çıkan bir subskapüler dal var. Bu subskapüler dalın korunması da lenfödem oranını azaltır denirdi. Bunun nedeni aslında subskapüler dalı korumak için aksiller venin birkaç milim altında kalmanız ve o kolektörleri korumanız. Tüm bunların sonunda aksiller reverse mapping'den önce bir aşağı aksiller diseksiyon diye bir kavram ortaya atıldı. Çok rağbet görmemekle beraber. Bunun mantığı deminki videolarda, deminki fotoğraflarda da gösterdiğim gibi Koldan, üst ekstremiteden gelen lenfatiklerin hemen hepsi interkostobrachial sinirin üzerinde yer alıyor. Öyle olunca interkostobrachial sinirin altındaki lenfatikleri çıkartırsanız lenfödemden hastaları korursunuz diye bir fikir ortaya atıldı. Tahmin edeceğiniz üzere hani ameliyat süresi daha kısa, kan kaybı daha kısa, daha az doku çıkartıyorsunuz. Lenfatik drenaj ve lenfödem daha az. Bunun sıkıntısı dediğimiz gibi üst ekstremite lenfatikleriyle memenin lenfatiklerinin çok yakın ilişkide olması birbiriyle. O yüzden zaman içerisinde güvenliğinden endişe duyuldu. Şimdi hani klinik olarak N0 tümörlerde bunu yapabilirsiniz diye söyleniyor. Bu axillary reverse mapping ile ilgili ilk makale 2007 yılında yayınlanmış. Meme içine radyonükleoid verilmiş. Kol için bu orada bir kaslar arasında bir sulkus var. Oraya mavi boya verilmiş. 18 hastaya uygulanmış bu yöntem. 11 hastada sentinel lenf nodu bulunmuş. İlk 7 hastada frozen bakmışlar. İlk 7 hastada frozen negatif çıktıktan sonra o sentinel lenf nodunu çıkarmayı da bırakmışlar. Bunlar ilk makalelerde çok güvenli olduğu söyleniyordu. 3 tane madde kullanılabiliyor sentinel lenf nodu için. İşte mavi boya kullanabilirsiniz. %95'e kadar söyleyen var. Radyoizotop kullanabilirsiniz, %100'e kadar tarif ediyor. İndosiyanin yeşili gene kullanılabilir. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey, eğer bunu yapacaksanız üst ekstremitenin sentinel lenf nodu memenin sentinel lenf noduna göre daha derinde yerleşiyor. Ve hani çalışmalar da hep onu gösteriyor. Sentinel lenf nodu yaparken üst ekstremitenin sentinel lenf nodunu bulma oranı daha düşük. O yüzden radyoizotopla hani dıtlayan bir şeye doğru diseksiyon yaptığınızdan o yüzden radyoizotopla şeyi daha kolay, lokalizasyonu daha iyi. Yalnız burada bir sorun var. İki boya kullanmanız lazım. Yani bir boya bir de başka bir şey kullanmanız lazım. Ve genellikle teknikte radyoaktif izotop meme için kullanılıyor. Mavi boya da kol için kullanılıyor. Zamanlama önemli. 60 boyayı verdikten sonra 60 dakikayı geçirmemek lazım. Neoadjuvan almış hastalarda özellikle taksan bazlı kemoterapiler lenfatik fibroz yaptığından neoadjuvan kemoterapi almış hastalarda da sentinel lenf nodunu bulmak zorlaşabiliyor. Bu bir güvenlik çalışması. 69 hastaya yapmışlar reverse mapping'i. Bu 69 hastadan 19'unda sentinel lenf noduyla üst ekstremitenin lenf nodu kesişmiş. Burada 6 hastada sentinel lenf nodu pozitif olunca, sentinel lenf nodu deyince tabii sentinel lenf nodu grubu birbirlerine çok yakın lenf nodlarını anlamak lazım. Tüm üst ekstremitenin lenf nodları da pozitif gelmiş. Ama sentinel lenf noduyla aksiller lenf nodu Memenin sentinel lenf nodu birbiriyle kesişmiyorsa ve birbirlerine uzaksa tüm pozitif olan memenin sentinel lenf nodlarında kol lenf nodları negatifmiş. Hani bu mantıkla güvenle kullanılabileceği şeklinde bir yorum yapılıyor. Ama henüz daha çok çalışmaya ihtiyaç var. Bu en son çıkan yayın 5 yıllık sonuçları var. 360 hastada toplam uygulamışlar. Bu 360 hastadan sadece 12 tanesine direkt aksiler lenf nodu diseksiyonu yapmışlar. 111 tanesine sentinel lenf nodu pozitif gelince lenf nodu diseksiyonu eklemişler. %4 aksiller memenin sentinel lenf nodu ile üst ekstremitenin sentinel lenf nodunun kesişme oranı. Lenfödem oranlarını da oldukça düşük olarak rapor ediyorlar. %1.7 ile %2.4 arasında. Limfa bu sene çıktı bu limfa ile ilgili yayınlar. Oradan nasıl görünecek hakikaten emin değilim ama bu limfa lenf nod diseksiyonunu yaparken lenf nodlarını alıp lenfatik kanalları koruyup sonra oradaki kanalları, bakın şurada incecik bir şey var. Şurada. Bu lenfatik kanalı şurada biraz daha belirgin. Bak şuradaki şu lenfatik kanalı işte yakındaki bir vene, hangi ven olduğu çok fark etmiyor. Lenfatik, lenfovasküler mikrocerrahi tekniklerle anastomoz yapmak üzerine ameliyat sonrası hiç şey görmediklerini söylüyorlar, lenfödem görmediklerini söylüyorlar. Lenfanjiyografi ile lenfatikleri yaptıkları anastomozların çalıştığını söylüyorlar. Ameliyat başına 2-4 anastomoz yaptıklarını söylüyorlar. Bunları hep söylüyorlar tabii, bence zor yani. Ve de ameliyat süresini en fazla 90 dakika uzattığını söylüyorlar. 30 dakika kadar uzattıkları ameliyat süresini vakalarda var. Lenfa herhalde biraz daha gelecekte çalışılacak. Herhalde biz de ileride bu tekniği uygulayacağız. Son olarak flap dolaşımından bahsedeceğim böyle 2-3 slaytla. Flap nekrozu böyle %30'a kadar görülebiliyor. Tamam mı? Deri koruyucu mastektomi ve rekonstrüksiyondan sonra %25'e kadar görülebiliyor. Eğer meme başını koruyorsanız biraz daha fazla olabiliyor. Risk faktörleri var. Yaşlı hasta, obez hasta, büyük meme, hipertansiyon, sigara, sarkopeni, radyoterapi hikayesi, bir de koyduğunuz expander'ın volümünün fazla olması, bunların hepsi şeyleri arttırıyor.
Flap nekrozu ihtimalini arttırıyor. Meme başı koruyucu cerrahi için acil risk faktörleri tanımlanmış durumda. İşte sigara içme, büyük ptotik meme, periareolar insizyon. Periareolar insizyonu mümkünse yapmayın. Ben profilaktik mastektomilerde hep periareolar insizyon yapıyorum. Yapmayın dedikten sonra. Estetik olarak daha güzel düşündüğünü, daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Tecrübeyle beraber de nekrozun biraz daha azaldığını gözlemliyorum. Bunun için de yeni indosiyanin yeşili kullanılmaya başlandı. Hacettepe'de aslında var kamera. Nezih yok dedi ama Nezih burada mı?
Evet. Abi şey bu siz de plastik cerrahlardan alıyorsunuz.
Evet.
Onlar hani size veriyor sadece, bize vermiyor.
<laughs> Peki, anladım. Bir de şey çok ilginç. Yurt dışı yayınlarda indosiyanin yeşili için şey diyor. Ucuz bir yöntemdir diyor. Hani 100 euro orası için ucuz, burası için hakikaten aldırması zor. Bu bir radyofloresan boya. Özel bir kameraya ihtiyacı var. Bakın şurada kamera görünüyor aslında. Oralar biraz daha kötü. Bu kamera bir tane ekrana görüntüleri yansıtıyor. Acaba çalışıyor mu? Bir dakika. Hiç olmadı.
Abi pointer'dan normal mouse'a geçmek gerekiyor tıklayabilmek için.
Öyle mi? Ya ne güzel dedim. Pardon, özür diliyorum. Benim için o kadar kolay olmuyor bu artık. İşaretçi seçeneği otomatik mi? Heh. Bu insizyon. İnsizyona biraz sonra boya verilecek. Boyayı verdikten sonra ben de hareketlenmeye başladı. Sizde de görünecektir herhalde. Biraz aydınlık ortalık.
Nilcim, ışığı biraz azaltır mısın? Şuradan galiba. Ortadan.
Çok gerek olmuyor. Birazdan pırıl pırıl olacak ortalık.
Ne?
Peki, çok aydınlıktı. Zaten bence oynamıyor yani. Orada oynuyor gibi görünüyor ama. Çok özür dilerim. Hiçbir şey olmadı yani. Video bitti bende. Pekala. Sonuç olaraktan bunu durdur. Bir şey sapan bir şey yok. Oynamadı video. Sakin. Videoyu ben şimdi şey bittikten sonra bir oynatırım. Kamerada matematiksel ölçümler yapabiliyorsunuz. Dolaşımını güzel gösterebiliyorsunuz. Şu şeydeki alanlar, şu yeşille boyalı alanlar gördüğünüz gibi koyu renkli. Ameliyatınızı ona göre yönlendiriyorsunuz.
Konuşmamı bitirmek istiyorum. Bu bizim hocaların sık söylediği bir laftır. Bir komplikasyon önlemenin tek ve kesin yolu o ameliyatı yapmamaktır. Şimdi ben bu ameliyatta cerrahide yapılabileceklerden bahsettim ama ve lakin lenfödem için şey sonrası yapılabilecek çok şey var. Ameliyat sonrası yapılabilecek çok şey var. Hastaların eğitimi, kol egzersizleri, bası giysileri. O yüzden hani lenfödem de hayatın sonu değil. Ben işte Ömer'in yaşındayken hastalar şey diye gelirlerdi. Aman hocam bizi kurtar diye gelirlerdi meme kanseri olanlar. Şimdi ilk söyledikleri şey kolum şişecek mi oluyor? Hani internetin algısı çok fazla. İnternette sadece kötü tecrübeler paylaşılıyor. Onun algısı çok fazla. Ama bence hani şey için herhangi bir komplikasyon korkusuyla onkolojik prensiplerden ödün vermememiz lazımdır. Teşekkür ediyorum.